Bugün gerçekten muhteşem bir gün. Kendimi ve herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Kalbim sevgiyle dolu. Efendim canım, iyiyim sen? Annemin gönderdiği zeytinleri kendine mi ayırdın? Ben sevmiyorum diye. Tuzlu, tabii canım tuzlu geliyor bana. Hı hı. Doğru düşünmüşsün canım. Hı hı. Ben seni sonra arayayım mı? Hı, konuşuruz. <laughs> Sevmiyormuşum ya. Tuzlu geliyormuş boğazıma tık. Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Belki bakmayı seviyorum. Belki şu saatten itibaren koklayacağım ya. Zeytini koklamayı seviyorum. Şu andan itibaren değişti benim zeytinle bütün ilişkim. Sana ne ya? Sana ne ya? İnsan bir nezaketen sorar. Nezaketen sorar. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Spiritüel bakış açısıyla bakıyoruz. Hiçbir şeyin sahibi değilsin. Ya ne sahibi ya? Haksızlık bu, haksızlık, haksızlık. Yeter artık ya, yeter. Bu artık başka bir... Sınav mıydı bu? Ya zeytinden sınav mı olur ya Allah aşkına? Kaldım yine mi?